Bu arada gülümsetecek bir haber vereyim. Türkiye dün İsrail'e tek taraflı olarak vize muafiyeti getirdi. Evet evet İsrailliler vize almadan ülkemize elini kolunu sallayarak gelecekler ama bizler İsrail'e gitmek için vize kuyruğuna mecburuz. E hani devletler arasında mutekabiliyet vardı? Hani İsrail'e karşı güya kükrüyor, seller gibi akıyor, coşuyorduk? Hani devleti yönetenler habire laf çakıyorlardı? Hani Netanyahu firavundu? Ayinesi işse kişinin son olanlar ortada. A K P İsrail atışması kayıkçı kavgasıdır, uzaktan laf atma ve milleti ahmak yerine koyma tiyatrosudur. Hayır öyle değilse dün açıklanan vize muafiyeti nedir? Açıklasınlar. Coca-Cola içenlere saldırarak yalandan İsrail düşmanlığı olmaz ki. Isparta'da açılan Coca-Cola fabrikasının temelini atan da Tayyip Erdoğan. Değerli izleyenlerim, sadece dış politikada değil her konuda kaos durumu var. Hatırlayın, bir seneden fazla oluyor, terörsüz Türkiye diye bir masal uyduruldu. on üç on dört ay Türkiye bununla uyutuldu, bununla oyalandı. Aradan o kadar zaman geçti, sonuç sıfıra sıfır, elde var sıfır. Suriye P K K'sı S D G Türkiye'ye meydan okumaya devam ediyor. İşte daha dün bile Mazlum Abdi Halep bağlamında yine ülkemizi tehdit etti. APO da malum üç gün önce aynı şeyi yaptı. P K K APO hamisi Devlet Bahçeli ise suskun, oralı değil. Buna karşın Fethi Yıldız durumu kurtarma adına S D G'ye uzaktan laf çakıyor. Keza içeride değişen bir şey yok. Açılım heyetine alınan Ahmet Türk göreve iade edilmedi, edilmiyor. Pardon ama bu Ahmet Türk madem bu kadar sakıncalı, sözde barış heyetine neden alındı? Bu şekilde devlet yönetilir mi Allah aşkına? Yine dün açıklandı, Mardin'deki kayyumun görev süresi iki ay daha uzatılmış. Aynı şekilde Van'da kayyum Kürtçe eğitim veren kreşlere asılan Kürtçe tabelaları indirip Türkçe tabelalar astı. Bu olan elbette iyi fakat nedir bu bir ileri bir geri tablosu? Yine bir ay önce yarın tahliye edilecek denen Selahattin Demirtaş'la Figen Yüksekdağ hala hapiste. Bütün bunlar ise eşittir, değişen bir şeyin olmadığıdır. Saray halkın eğilimini ve tepkisini anketlerde görünce frene bastı, hadise bu. Bu şekilde de ölçme ve kontrol adına sahaya salınan Devlet Bahçeli ortada kaldı. Dünden iki not daha, birincisi cezaevleri hala sıkışık ve ödenek yetersizliği içinde. Mahkumları aç bırakmamak ve de yer açmak için elli bin kişiye ilave olarak ikinci bir elli bin kişiye de af getiriliyor. Evet evet yeni bir infaz düzenlemesiyle tekrar örtülü af söz konusu. İkinci not, Bağkur ve genel sağlık sigorta borcu olanlara kamu hastanelerinin kapatılması. Bundan böyle sayıları milyonları aşan büyük bir kesim devletten sağlık hizmeti alamayacak. Suriyeli milyonlara on küsür sene bedava sağlık hizmeti ve ilaç veren iktidar söz konusu Türkler olunca aynı hizmeti vermiyor çünkü onlar Suriyeliler gibi ensar ve ümmet değil. Sonlandırırken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.